Herkese merhabalar, ben Arda. Minecraft Pocket Edition oynamıyoruz. Onun yerine Dumb Bay oynuyoruz. Koş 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 koş. Tokat atma cezalı Dumb Die oynuyoruz. Yalnız ne yapıyorum ben? Geri zekalı. Niye taşımıyorsun geri zekalı çocuk? Kafanızı kafanızı sokacağım. Oh yeah. Bunu soktum. Bunu güzelce sosluyorum. Ama hıyar gibi oldu, ağzına sıçayım. Aa kafam. Tamam. Oraya düşürmeyeceğiz herhalde. Evet profesör. Yalnız iki canım kaldı, ölüyorum. Bunu hiç yapamıyorum. Geri zekalı. Uçak. Mal. Oh yeah. Geri zekalılar, trenin orada ne işiniz var? Dikkatlice. Oh yeah. Proluk bunu gerektiriyor. Oh yeah. Balon için ölüyordum siz yerim. Koş. Oh yeah. Aa kafam. Bam! Patladı amını sikeyim. Bini geçersem tokat atmayacağım. Aa! Amı klovu. Aa şeker düştü lan. Ya bunu hiç yapamıyorum bak. Ağzına sıçayım ya. Kanamayı durdur. Oh yeah, kanamayı durdurdum. Bu arada kapak yapıyorum. Hareketi gelmiyor. Balon için ölüyordun, seni sikerim. Dengede tutma. Sos güzelce sürüyoruz. Kendi mi yiyecek bunu, ne yapacak? Ay yılana yedirdi. Oh yeah, kabloları birbirine. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bağlamasam sikeriyordum biliyor musun? Evim patlıyordu. Geri zekalı. Bir tane suyun içinde götünü sallayan bir tane insan var. Ve biz onu kurtardık. Hiç yapamıyorum bak. Ananı sikeyim. Neyse kendime tokat atayım. O ananı sikeyim. Aa! Aa çok acıyor. Yanım yeah. Aa, güzel. Kendi mi yiyecekti, ne yapacaktı? Yılan ne edecek? Oh yeah, çok güzel sürdük. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kapak yaparım bu arada. Facecam yok. Anlam.
Faster. Bu buraya. Bu da buraya. Ve bunu yaptım. Oh yeah. Ekran temizle. Temizliyorum. Temizledim. Ananı sikeyim. Bu videoda küfürlü oldu yalnız. Allah'ın hepsini amına koydu. Ha ne oldu, öldü. Sikim. Evet arkadaşlar, canım sıkıldı biliyorum. Şu videoların amına koyayım ben. Şu videoların götünü sikeyim, bacağını sikeyim. Sikeyim, videoya basamıyorum. Ya o kadar gerizekalıyım ki tekrara bastım. Game over. Bassana gerizekalı salak mal. Oh my god. Oh my god. Yani proluk bunu gerektirir. O şeker düştü lan ağzına. Süper. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Bağlamasam sikiliyordu yani profesör gerektirir. Bu ne lan? Bekle. Come on. Come on bitch. Oh my god. Ananı sikitika. Sikitika yani. Arkadaki balon gelmedi ama kodumunun balonu. Bekle. Hoba. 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 Aa şeker düştü lan ağzından, süper lan. Aa 60 eksik. Onu bir kafana sokacağım. Oh yeah. Çok güzel soktum. Bağlayamadım. Ananı amına sokayım. Ah. Ah. Bu ne ya? Şimdi 15 saniye bölüm bekleyeceğim ben. Geri zekalıyım ben ya. Aa süper. Oh yeah, oh yeah. Tamamdır, süper. Ya şu kan durdurma çok zor bakın. Fatih. Evet, güvenlik her zaman. Her zaman önce gelir. Çekemedim ama klovunu. Okay. Basma. Basınca ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Oh yeah. Koca götlü. Asıl amına. Koca götünü. İbneler koşmayın.
10 dakika yapmaya çalışacağım bu videoyu. Lan bağlanma. Ha tamam. Okey. Okey yani profesyonel. Bak bir canım kalmış. Doğru adamı bul. Oh yeah. Panda. Besmana. Ananı sikeyim. Bir tane tokat daha. İstemiyorum. Bir dakika. Götünü açma lan ibne. Götünü sallıyor yap. Bir tane orospu. 104 puanımız oldu. Evet. 1000 puan olursa tokat atmayacağım. Kurtulacağım. Pandayı bul. Evet burada. Oh yeah panda. Selam. Hadi sevişelim. Oh yeah buton. Ananın. Lan bir canım kaldı. Fatih oh yeah. Güvenlik. Güvenlik her zaman önce gelir. 511 puanım oldu. Oh yeah. Kafana kafana soktu. Yalnız yine götünü sallıyor bu ibne. Sikim. <gasps> Ananı. Götünü bacını. Güvenli adamı bul bu. Oh yeah. Pan. Selam. Arkadaki balon gelmiyordu. Amını sikerim. Hadi bir tane. Ananı sikerim. Ya. Aa, tamam yine. Buna yenildim bak. Bunda yenildim. Neyde yenilmiştim lan ben? Tost makinesinde yenildim. Amını sikimin tost makinesi. Bak bak bu balonlar gelmiyor işte. Bu balonlar. Onları sik. Tamam süper. Oy. Ekranı sil. Ekrana niye kusuyorsun geri zekalı salak? Fatih Yence. Hani güvenlik her zaman gelir. Ananı siktim. Güvenli adamı bul. Oh yeah. Panda. Oha bir canım kaldı lan. Oh yeah. Sarışınların amına koyayım. Lan 60 eksi olduk. Lan bir tane balon gidiyor. Heh, tamam okey. Abi 1000 yaparsam. Sallama götünü. Piranalar geliyor. Her zaman geliyor. Abi çok hızlı olmaya başladı. Ekranı sil. Ananı. Ya bu ekranı sil.
<laughs> Çok acıyor. Çok acıyor. Bir 1000 yapamadım ha. 1200 rekorum. 2000 yok yani, 2000 nedene Guinness Botur. Hadi ya hadi. 2 saat şunları bekliyorum zaten, tokat atmaktan beynim sikildi. Kaç dakika oldu lan video? Oh yeah. Yaptık lan. Ya gerizekalı mal. Beyinsiz özürlü. Ben ne adamım bu? Oy. Bu da bana. Bakalım kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Ananı sikeyim. Lan bir canı kaldı lan. 385. 385 puanım var ya, öleceğim. Yalnız güzel sür. Her yere sür. Lan süremiyor. Aa, son bir kere. Ananı satayım. Çok güzel lan oyun. Süper yalnız. Geri zekalı mal salak. Şu çok zor ama yaptım lan. Her yerde tıkla. Ananı sikeyim. Hayır hayır. Götünü yeme. Evet, tamam. Oh yeah. Geri zekalı kafan koptu. Lan bir canım kaldı. Ay beni yeme. Ay beni amını sikeyim. Amını sikeyim. Güzelce süreceğim. Profesyoneller bunu gerektirir yani 2 dakikada sürüyorum. Şu kabloları birleştirmesem sen götün bacın ölecekti zaten. Şerefsiz. Ekranı sil, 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 sil ekranı. Hepsini sil. Gerizekalı ekranı silemedi. Faster butona bas. Sıcakladım lan. Uzun kolu var üstümde ve hastayım. Öldüm lan. Lan bir canım kaldı lan. Profesyoneller bunu gerektirir. Kanatma hiç gelmiyor lan. <laughs> Bu çok kolay. Adamsın yılan. Patiyence. Oh yeah.
Buna bağlıyor da kırmızı. Işıkları açma, ölürsün. Butona basma. Bu çok kolaydı. Bir de yanlışlıkla basıyormuşum. Ya ekranı silemiyoruz ki ya. Ekranı silemiyoruz ki ya. Gel tokat. Ağlayacağım ya. Son bir kere oynayacağım. Bunu da kazanayım artık ya. Bin ya, bin ya. Ya ekranı silemiyoruz ki ya. Çok az zaman veriyor ya. Aa, sildim lan. Vallahi sildim lan. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Profesyoneller bunu gerektirir. Oyunun içinden şeker çıktı. Çok güzel. Kaybettik mi götünü arı sokuyor. Bunu. Kanı durdur. Evet. Bunlar ne? Geyikle niye öpüşüyorsun ki? Kuş kamu bir şey. Mikrofona. <coughs> Yalnız süper profesyonel oynuyorum. Lan ne oldu? Abi ne oldu? Şaşırdım lan. Ne oldu lan? Yalnız sil geri zekalı. Aa, düştü. Bir tane canım gitti. Oh yeah! Bin yaptım, tokat atmayacağım bu sefer. Ha, öldüm. Bir canım kaldı. Ha, öldü. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.